Fevzi Malezya'da neler yiyor neler, neler yiyor neler. Bugün değil. Abi <laughs> ne yedim, ne yedim, ne yedim. Filipinler ve Malezya'ya göre o kadar temiz ve şey ki böyle içeriye girdiğiniz zaman böyle sizi çok pahalı bir yer bekliyormuş gibi geliyor ama öyle bir yer değil. Çünkü dışarıda menüye baktım, biraz akıllıyım, Türklük var. Menüye bakmadan oturmuyorum. İçeride bu kadar temiz, güzel bir yerde çok uyguna böyle bir kahvaltı yapacağız. Hadi beni takip edin. Siparişimizi verdik, bekliyoruz. Can you please menu? Can you please menu? Ben <laughs> bence o haklı. Ben yumurtayı şey istedim hani e, I think, I think this.
Ah yes, this one after the water come, you open, it's the same.
Aa,
Ah, the same. Malaysia style.
Ah, Malaysia style. It's okay. Tamam, thank you, thank you. Ben <laughs> e, şey olarak yani yumurtayı kırma istedim ama bir yaklaşsana bir nasıl geldi bak. Yumurta böyle geldi. Yumurta bu şekilde geldi. Şimdi bunun içine kırılıp sahanda yumurta olacağını söyledi. Şu anda heyecanlıyım, bekliyorum yani. Allah Allah. İnşallah yanlış anlamamışımdır diye düşünüyorum. Bu nasıl böyle sahanda yumurta olacak? Onu şu anda bekliyorum. Bakın menüde bu şekilde diyor. Menüde bu şekilde diyor. Ama bize gelen yumurta bu şekilde ve bunun bu hale geleceğini söylüyor. Bunun buradaki bu hale geleceğini söylüyor. Bekleyip göreceğiz. Thank you. Yani tostumuz geldi ama <laughs> peanut ve tereyağlı bu tost. Sucuk bir kaşardır vesaire yok. Bakın şöyle size şimdi içini gösteriyorum. Biraz bir peynir var. Tereyağı ve e, fıstık ezmesi. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.
Çok da gerekli bir şey değil ya. Yani <laughs> harbi çok da gerekli bir şey değil. Yani çünkü tereyağı ve peynirin tadını alıyorsunuz. Fıstığın orada ne işi var? Ama gelmiş, affetmiyoruz. Yemeğe devam ediyoruz. Ben yumurtayı bekliyorum abi. Ee, Malez, o geçen o Malezya'da Türk yemeklerini yediğim restoran videosunda demiştim ki turistler olarak biz bir menüye baktığımız zaman gelenle e, menüdekiyle gelen arasında çok uçurum oluyor demiştim. Bakın aynı görüntüsü. Bakın şurada var. Bakın şurada görüntü o kadar fazla büyük ki. Şuraya bir bakın. Bakın burada görüntü o kadar fazla büyük ve güzel gözüküyor. Gelen sadece bu. <laughs> İster istemez yani hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Burada da şöyle bir böyle bir börek gibi bir şey var. Şimdi onların da tadına bakacağız. Ama abi Türkiye'de bir gün bir restoran açarsam tabakta nasıl geleceğini ölçüsüne kadar mimari çizim yaptıracağım. İç açıları, dış açıları, tabakta bıraktığı lezzet, böyle hepsini detaylı bir şekilde bir menü hazırlayacağım. Menüde görüp de tabakta hayal kırıklığına uğradığınız o kadar fazla yemek oldu ki bu seyahatte anlatamam size. Şimdi diğerlerinin tadına bakıyoruz ama ben şu yumurtanın süresinin dolup dolmadığını merak ediyorum. Ona bakacağız şimdi. Please help me. Please help. Yeah. This is? Ha, this is the spoon. Oo. <laughs> Vay, çok acayip oldu bu böyle. Çok acayip oldu bu böyle. Abi bildiğin rafadan yumurtayı kırdık ve yani suda pişiriyorlar ve böyle yapıyorlar. Bakın sizin için tekrar deniyorum şimdi. Sıcak su içinde yumurtayı beklettik, beklettik, beklettik. Şimdi böyle bir kaşık alıyoruz. Kaşıkla üstüne vuruyoruz.
Abi <laughs> vallahi bir yaşıma daha girdim. Yeni bir şey daha öğrendim. İlk başta ben anladım ki bu bize e, haşlama yumurta getirdi. Ama daha sonra bunun böyle olacağını söyledi. Şimdi biraz içim şey yaptı. Ama şimdi ben bir karabiber istemeyeyim mi buna? Ben buna bir karabiber istemeyeyim mi? Dur bakalım bir. Can you please eh, black pepper? Do you have black pepper?
Black pepper?
Yeah. Eh, black pepper.
Oh, pepper.
Yeah, pepper. Yeah, black pepper. The, this is. Ah.
Our pepper is a white pepper.
Oh, thank you, thank you. <laughs> Getirmişler zaten. Getirmişler zaten. Bu da bir sosu. Şimdi şunu gönderelim. Abi içi su. Bakın şöyle oluyor. Only toast bread, one bread, just one bread. Vallahi bir tane bir tost ekmeği istedim ama inşallah parasını almazlar. Ee, ama alsalar da önemli değil. Yani kahvaltıda öyle ya da böyle bir şey bulduk. Ya bu normalde evde, evde kadınların da bazen süreyi kaçırdıkları zaman böyle kırdıklarına şahit olabiliriz de burada biraz böyle ambiyans ilk başta anlamamam falan işi böyle biraz etkili yapmaya çalıştım. İdare edin bakalım, yapacak bir şey yok. Bu biraz böyle bizim sigara böreğimiz gibi düşünebilirsiniz ama burada bir meyve vardı ya, durian diye böyle çok kokulu olan. Onun kokusu yok ama onun adını vermişler. İzninizle ben bir tadına bakıyorum. Kopmuyor. İçi böyle meyve gibi, yani, e, biraz o elmalı kurabiye yok, elmalı tart olur ya, nasıl olurdu o ya? Hani elmalı kurabiye yiyor gibi düşünün. Ama dışının o böreğin şeyi de içini birbirine tamamlıyor. Bu biraz kahvaltıdan sonra bence çayın yanına yenecek bir şey. Ama nerede demleme çay? Şimdi bir de böyle tuzlu var. Böyle bir börek, içi melemen gibi böyle.
Oh, thank you. Okay, thank you. Abi yumurtanın yanına normal ekmek istedik. Bununla kızartıp vermişler. Böyle tabakta şey geliyor. Bu biraz acımsı. Buna e, signature, imza poti puf diyorlar böyle. Yani böreğin içine patates, biber, yumurta, peynirin karışımından böyle bir şey yapmışlar. Şimdi ben şu gelen ekmekle şu yumurtanın tadına bir bakıyorum abi. Sesimin iyi olması gerekiyor. O yüzden yumurta hep içilir. Abi rafadan yumurtanın tabaktaki hali ya. Güzel, güzel bir kahvaltı geçirdik ama yumurtanın tadı damağımızda kaldı. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Tekrar söyledim. <laughs> Şimdi bunu da yiyeceğim. Çok güzel bir mekanda, çok temiz, çok hijyen, farklı sayabileceğimiz farklı lezzetlerle kahvaltımızı yaptık. Yemedim mi? İyiyim, çok iyiyim ama şu anda yedim de iyiyim. Malezya'yı gezerken böyle ara sokaklarda böyle bir araba duruyor ve arabanın etrafına hemen insanların koşuştuğunu görüyorsunuz. Burada bu bizim yaşadığımız alanda genellikle bu evsizlerin çok olduğu bir bölge. Arabalar böyle her gün yardım etmek isteyenler, böyle iyilik yapmak isteyenler belli bir noktaya duruyor. Bütün evsizlerin oraya koştuğunu bir düşünün. Ee, şu anda da bir araba durmuş. İnsanlar gördüğünüz gibi yemek alıyorlar. Bu Malezya'ya geldiğiniz zaman Kuala Lumpur'un merkezinde sıkça rastlaşacağınız konulardan bir tanesi. Kahvaltıyı çok güzel yaptık. Biraz Çin mahallesinde dolaştıktan sonra şimdi akşama doğru e, böyle bir mekana geldik. E, bu Mi Tarık diye bir yer, çok böyle popüler, ünlü bir yer. Herkes deli gibi e, size e, şunu söyleyeyim, mantı yiyor. Şimdi orada akşam yemeğini yiyeceğiz. Sonra bir de bir yerde bir tatlı yiyeceğiz. Günü tamamlayacağız. Malezya'da neler yiyorum neler, neler yiyorum neler.
Siparişe göre üzerine ihtiyaçlarını koyuyor. Burası böyle deli gibi kalabalık. Yani çok hangi gün gelirseniz gelin bu kalabalığa alışmanız gerekiyor. İçi e, yeşil soğanlı börek geldi ve e, pişi diyebileceğimiz bir şey geldi. Bu çok güzel. Bu büyük ihtimal otele gidecek. Sabah kahvaltıda yenecek çayla ama bu çok güzel abi. İnşallah doyarız diye düşünüyorum. Doymaktan daha çok inşallah severiz diye düşünüyorum. Ee, two Sprite. Sprite. Ee, bu bildiğimiz mantı Türk usulü. Bu sosunu getiriyorlar. Burada da hazır sosu var. Ama benim en çok sevdiğim böyle bir kalın böyle bir erişte var. Noodle gibi böyle e, inek etiyle. Şimdi bunların hepsini deneyeceğiz. Gönül buna bir yoğurt istiyor ya. Yani böyle bir sarımsaklı yoğurt. Üzerine bu sosu gönül istiyor. Ama sonuçta ne olur onu bilmiyorum. Haydi hep birlikte bir deneyelim. Tadına bakalım. Abi mantı falan çakma, öyle bir mantısı falan değil. Hani el yapımı yazıp da böyle şey yapanlardan da değil. Etin harbiden tadı var. Mantı tadı çok güzel. Ama yani işte gönül yoğurt istiyor abi. Yoğurt olmadığı zaman da yavan oluyor. Ama inanılmaz derecede böyle bir mantının tadı var. Buna çatal isteyeceğiz abi. Aa, yine başladık.
Günden beri otelimizin, yani kaldığımız yerin çevresinde sürekli böyle baharatlı Hint yemekleri vardı ve artık inanılmaz derecede yemek yemekten umudu kesmiştik. Bir defa karnımız doymuş ve mutlu bir şekilde uyuyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Ben Malezya'dan yavaş yavaş gezmekten zevk almaya başladım. Her şey için teşekkürler. Abi <laughs> ne yedim, ne yedim, ne yedim. Vallahi o mantı yoğurtsuz yoğurtsuz. Ne gülüyorsunuz ya? Mantı yoğurtsuz o diğer direkt hamuru attım. Şiştim şiştim. Vallahi billahi. Allah'ımıza bin şükürler olsun. Bugün de yemeğimizi yedik. Şimdi giderken de bir yerde bir tatlı gördüm. Onu yiyeceğiz ve bugünü tamamlayacağız. Üstüne tatlı iyi gider. Çünkü ben sigara içmiyorum. Yemekten ister fakir ol ister zengin. Yemekten sonra yak bir cigara. Neydi? İster zengin ol ister fukara. Yemekten sonra yak bir cigara. İster kilolu ol ister zayıf ol. Yemekten sonra ee, ye bir sütlü Nuriye diyelim. <laughs> Sütlü Nuriye canımı çekti. Öyle tatlılar yok. Farklı bir tatlı gördüm. Onu size göstereceğim. Ee, sonra da otele gideceğiz. Haydi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. Vallahi son dakikada yağmurdan yine kaçtık. Ya bu Malezya'da akşam vakitlerinde böyle bir deli gibi bir yağmur yağıyor ya. Ben bunu anlamıyorum. Akşam evinize gidin mi diyorlar? Ne yapıyorlar? Ben bunu çözemedim ki. Hadi şurada bir tatlıcı vardı. O tatlıyı yemeye gidiyorum. Mekan çok güzel yine. Otantik bir dekormuş. <laughs> Bugün değilmiş. Tatlıya iyi bir para vereceğiz. Şu içeride rahat bir yer varsa oraya oturalım ya. Bu nedir ya? yirmi üç Nisan çocuk masası gibi. Gel şuraya oturalım bakalım.
Dışı böyle karamelize edip böyle bir tabak oluşturmuşlar. İçi de yumurta akı. İkisi böyle karışınca bence ortaya fena bir şey çıkmamış. Bence yenir yani. Bugün de hafif bir tatlı yemiş olduk. Hafif ama çok hafif. Olsun, afiyet olsun. <laughs> Abi ilk başta böyle karamel tadıyla yumurta akı böyle güzel gitti. Daha sonra yavaş yavaş böyle tuzlu olduğunu anladım. Yani dışı böyle karamel tabak güzel. Onunla bir sıkıntı yok. Onu gömdüm. Ama böyle ortası e, galiba pirinç unuyla sütü karıştırmışlar ama böyle sütlü veya sütlaç gibi düşünmeyin. Bir tuz tadı geliyor ve yiyemedim. Artık yiyemeyeceğim. Her şeyi de beğenmek zorunda mıyız? Değiliz yani, kusura bakmayın, bunu beğenemedim. Aslında şöyle kazandibi niyetine yesek diyeceğim ama valla hayalimden bir sürü tatlıyı hayal edeyim. Beynimde onu böyle şekillendirip damağımı düşünmeyeyim dedim ama ne kazandibi, ne tavuk göğsü, ne mercimek yanığı, ne revani, ne baklava, ne sütlü Nuriye, ne traliçe. Bu arada da traliçe ne kadar güzel olurdu değil mi şu anda? Özledik ya. Traliçeyi özledik. Kısa sürede Balkanlara gidip traliçeyi merkezinde yememiz lazım. Abi bayağı da gelen var ama tatlıyı ben hiç beğenemedim ya. Yani bu kadar kalabalık, turistler geliyor, şeyler geliyor, deli gibi yiyorlar. İnsanlar neyi seviyorlar, neyi sevmiyorlar. Ben anlayamadım ki, benim beynim yandı ya. Hadi gidelim abi.